Sevgili izleyenler, şimdi Tunceli'de de 5 Ocak 2020'de kaldığı yurttan ayrıldıktan sonra kaybolan üniversite öğrencisi Gülistan Doku davası derinleşiyor. 700 saatlik güvenlik kamerası görüntüleri de dosyaya girdi şimdi. Son durum ne? Ayrıntıları dinleyeceğiz. A Haber muhabiri Sinan Yılmaz notlarıyla karşımızda. Günaydın Sinan, nedir detaylar?
Günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Gülistan Doku soruşturması derinleşerek devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde çok çok önemli bir gelişme yaşandı. 700 saatlik bir görüntü dava soruşturma dosyasına girdiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda da Tunceli Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen bir soruşturmadan bahsediyoruz. Kentin her noktasında bulunan bütün güvenlik kameraları an be an takibe alındığını söyleyebiliriz ve 700 saatlik görüntü şu anda özel ekip tarafından saniye saniye incelendiğini belirtebiliriz. 5 Ocak 2020 yılında Gülistan Doku kaldığı yurttan kaybolduktan sonra bir daha da kendisinden haber alınamadı. En son görüldüğü nokta ise Tunceli Valiliğin hemen karşısında bulunan bir kafeydi. Erkek arkadaşı ZA ile görüştükten sonra, kafede görüştükten sonra hemen karşı yola geçip şehir içi minibüsüne biniyor. İşte en son görüldüğü görüntülerde orada olduğu görüldüğü. Akabinde ise yapılan teknik çalışmada, teknik analizlerde Gülistan Doku'nun telefondan son alınan sinyal ise Sarı Saltuk Viyadüğü'ndeki nokta olduğu tespit ediliyor bu anlamda. Tespit ediliyor. Soruşturma derinleşerek devam ediyor. 700 saatlik görüntü şu anda inceleme alındığını söyleyebiliriz. Bir süreci Diyarbakır'dan yakından takip ediyoruz diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.